Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uygulamamı puanlayacağım ve onlardan çok kısa göstereceğim. Roblox puanlayacağım öncelikle. Roblox'u çok seviyorum. Yani sevmeyen yok bence. Robux'um yok. Bu arada şeyimi de göstermiş oldum. İstek atabilirsiniz. Güzel bir oyun diyebilirim. Böyle bir sürü oyun var. Oynamayacağım ya. Böyle. Buradan çıkıyorum. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü çok güzel bir oyun. Ay yine girdim, özür dilerim. Şimdi Brawl Stars <clears throat> özür dilerim. Brawl Stars benim karakterlerimi göstereyim size. <clears throat> Şimdi karakterlerim bunlar. Hatta ilk baştan başlayacağım. Bak buradan işte güzel oyun. Aynen. En sevdiğim karakter de Leon ve Meg. Leon 1, Meg 2, Amber 3. Buna da 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü benimki hileli Brawl Stars. Şimdi Minecraft. Minecraft'ın da şey böyle hileli. Ben bunu da yüklüyorum. Direkt ben, çünkü girmesi bayağı bir zaman alıyor. Minecraft'a da direkt 10 üzerinden 7 veriyorum. CapCut tabii ki CapCut'u bilmem var mı? Bir dakika, CapCut'ta benim yüz fotoğrafım var. O yüzden olmaz. Tabii ki de. O yüzden ay girdi ayol. CapCut'a 10 üzerinden 9,5. Spotify bilmiyor musunuz? Bilmiyorum. Böyle. Şey bunu dinliyorum. Bunu dinliyordum. Hatta burada da şeyim var. Neyse. Spotify'a 10 üzerinden 8. Çünkü bazıları premium olduğu için gitmiyor, geri gidiyor. Pinterest. Pinterest'te tabii ki de 10 vereceğim. Çünkü çok güzel şeyler var. Hatta girer girmez görünüyor. Ay çok güzel. Şunlardan isteyen var mı? Ben istiyorum. Neyse şimdi buradan da çıkalım. Böyle gidelim. MYT müzik. MYT müziğe direkt hiç girmiyorum. Aynı Spotify ile aynı. İçinde müzikler var, dinleyebiliyorsunuz. 10 üzerinden 6. TikTok'u zaten biliyoruz. Değil mi? Yani bilmeyen var mı?
Neyse böyle şeyler var işte. Klasik. TikTok'a 10 üzerinden bazen sapık şeyler oluyor 7. Hah bu. Bunu çok seviyorum. Benim işimi kolaylaştırıyor. İptal. Böyle. Buradan kaleminizin kalınlığı ben hepsini 100 yapacağım. Siyah. Bakın. Çok kalın yazıyor. Bir bakın. Şimdi gösteriyorum. Şimdi ben kalp çizeceğim. Bakın.
Gel şuraya.
Sonra bakın böyle şeyler var. İyice görebilirsiniz. Yıldızları alınmıyor. Böyle. Bakın. Şöyle yapayım. Çok kısa bir şey yapacağım. Ay özür dilerim. Bakın. Fırçalar var. Fırçalar, fırçalar. Bakın böyle böyle boyayabiliyorsunuz. Bu en kısası bu arada. Şey böyle silgimiz de var. Silgimiz de şeyi. Ama buna da 10 üzerinden bir 7 veriyorum. Zepeto'yu geçiyorum. Zepeto'yu hiç sevmiyorum. Sileceğim hatta. Burada 4 dakikadır varmış. Bu uzun video olacak genellikle. Ve bunu görüşürüz. Şimdi ben bunu YouTube'a yükleyeceğim.